Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burakinyoo T K Gamer. Bugün sizlerle beraber C S G O modu oynayacağız. Hangi serverdayız? C S otuz altı nokta C S duran nokta com'dayız. Areksiyon Gaming'deyiz. Burada yöneticiyim. Gelebilirsiniz arkadaşlar. Beraber de oynayabiliriz. Kesinlikle önerdiğim bir server. Türkiye'deki en güzel C S G O mod server arkadaşlar. Devam edelim biz videomuza. Of, çok güzeldi ya. Yine bayağı yedi. yüz kırk dokuz hasar almış. Yani otuz dokuz hasar vermişim orada. yüz ondu. Kaç kişi geliyor? Bir mi geldi? Aynen, bir gelmiş. Girmem lazım. Ya pusuyorlar bunlar ya. Yapacak bir şey yok. Ama neyse, güzel başladık videoya. Güzel vuruş yaptık. <clears throat> Devam edelim. Takım biraz kötü galiba, değil mi? Neyse bir ee, A'ya bir giriş yapalım ya. Değil mi? Gel kanka. Güzel girdik. Gel abi. Bırakmayın bari burayı. Bir de şurada var kanka galiba. Abi çok güzel vuruyoruz ya. Ya arka geldi diyecektim. Arkadaşlar bu arada bu videoya yüz like bekliyorum. yüz like gelirse yeni süper bir video gelecek. Hatta bu, bu, bu modun, yani bu videonun ikincisi gelecek. Hemen takımı organize ettim. Sağdan gidiyoruz diye. A'ya girdik. Ama kendimi kör ettim. Kötü oldu bu. Adam solda ya, şeyde, vinçte. Çok güzel vurdum o adama ya. yetmiş üç vurdum. Çok güzel öldürdüm. Arka geldi. Bir tane daha gelecek. Bir tane daha var galiba. Bura çok kötü kaldık. Bir tane şunu vurayım, gideceğim arkadaşlar. Geldi. O soldakiler geldi şu anda. Kanka gelme gelme. Öleceksin, gelme. Bana bakma ya. Bu adam bakacak gibi geliyor bana. Şuradaki de geldi. İçeri girdi evde. Eve girdiler. Kapıdan gelecekler. Aynen.
Hadi bakayım. Ben şaşırdım ama ya onun buradan gelmemesine. Şaşırdım yani. Ay abi çok güzel duvar vuruşları yapıyorum ya. Arkadaşlar yüz like bekliyorum bu arada, hala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Bu el başka bir şey yapacağım ya. Şu delikteki içeri atladı şu an orada da. Bana vurabiliyorum şuradan diye atladı. Aa gelmiş. Kanka sen de bekle. Bekle seni de vuracağım. Ama kaçtın kanka sen. <laughs> Yakalarım. Adam şurada. Öldü. Adam bu arada. Abi çok güzel oynuyorum ya. Hatta çok güzel oynuyorum demeyeyim. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Çok güzel ses kasıyorum. Bir de arkadaşlar şu anda sağ kartları çıkartacağım ben o videoyu. Benim bir tane videom var. Hile gibi oha radar hack diye bir videom var. Onu izleyin arkadaşlar. Şurada bir radarım var arkadaşlar. Oraya iyi bakın. Orayı izlemek çok önemli. Bir tane geçti. Çok güzel bu. Bir tane geçmesi yeter. on iki vurdum o adama. Sıkıntı değil. Al kanka sana bomba. Delikten de geçti oradan. Delikte de var orada. Çok güzel. Arka mı geldi? Vurdun ama sen değil mi onu? Vurmuşsun. E kanka burada bir tane daha vardı. Neyse C dörde gitmemiz lazım arkadaşlar. C dört tam şu kırmızı noktada şu anda. Bu da öldü salak. C dördümüz A'ya düşmüş. on kişi tutuyordur var oraya eminim. Paramız bol, rushlayacağım. Deneyeceğim yani. Daha bu saatten sonra yetişmez. Adam vuralım.
Daha ne kadar vurayım abi? Söyleyin bana. Daha ne kadar adam vuracağım çok merak ediyorum. Güzel vuruşlarda bu güzel vuruşları bir like atmaz mısınız? <laughs> Bir de abone olmaz mısınız? Hadi bakayım. Ay. Ay. Devam edelim. Arkadaşlar bu arada e, Discord adresi, yani Discord sunucusu açtık. Oraya gelebilirsiniz. Linklerde aşağıda linkler var. Girebilirsiniz. Ben bir şuraya şöyle bir bomba atmak istiyorum. Senin o kör gözüne bir tane daha bomba atıyorum kanka. Şu an combo kör olman lazım senin. Çok güzel kanka, aynen öyle. Kanka sen şuradasın, gel buraya. Burada değilsin. Burada değilsin. Yukarı mı çıktın? Yukarı çıkmışsın. Duydum sesini. Gel buraya. Öldü. C dört A yine A düşmüş. Çok güzel abi. Takım bizi sırtlıyor mu? Biz mi onu sırtlıyoruz anlamadım. Adam da geldi biliyor musun şu anda? O Silver da bizim arkamızda B'deydi ama gitmedi ona. C dörde gitmemiz lazımdı çünkü. Neyse güzel oyundan. bir iki ile bir iki'dir abi yeter. yüzde dört arkadaşımız güzel oynuyorsa bizim. Tek başıma oynuyorum ya şu takımda. Bir orta rush yapmayı deneyeceğim. Şöyle bir tane şurada bomba atıyorsunuz. Bir tane daha alıyorum abi bomba. Şuraya bir tane daha şöyle bomba atıyorum. Şunu da şuraya atıyorum abi. Çok güzel bir vuruş. Dark oyunda yine çok güzel vurdum. seksen doksan vurdum o Dark oyunda ya. Kaç vurmuşum? O adamın on canı var. altı canı var abi. altı can. Adama doksan dört vurmuşum. doksan dört. Sonuna C dördü ben aldım. Güzel abi. Takımı yine örgütledim soldan giriyoruz diye. İki el önce sağdan giriyoruz dedim. Örgütledim. Şimdi soldan giriyoruz dedim. Acayip oraya kastı bilgisayarıma girdim içeri abi. C dördü de kurdum abi. Çok güzel. Şu an hepsi de direkt ve arka gelecek. Hatta oranda değil City Base gelecekler. Şu an şuradan gelecekler. Bak gelini vuracağım. İyi izleyin. Bir tane solumda mı var? Öldü o da. Gel kanka. Şuradasın. Gördüm seni. Şu kafanı şuradan. Çok güzel abi. Çok güzel bir vuruştu. Bu ele son olsun ya. Yine C dört bende. Sağdan. Sağ. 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 <laughs> Takımı örgütlüyorum. Çok güzel oldu bak. Bu arada bilgisayar bir şey oldu ya. Kastı beni.
Hiç, hiç hasar yemedim ya. Girin abi girin, beklemeyin. Beklerseniz ölürüz. <laughs> İyi ki sağdan demişim. Gördünüz, sağa gidip bir kişi vardı. Hepsi sol, sol gitmiş yani B, B gitmiş. Hepsi B'deymiş abi. Yani arkadan gelebilirler diyecektim. Geldiler. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hızla yükseliyoruz şu anda. Eski yer kaldığım yerden devam etmek istiyorum. yüz like bekliyorum. Like atmayı da unutmayın. Sağlıcakla.